Merhaba, ben Fırat Çekinel. Bugün sizlerle Türkçe Haber Metinlerinde Şartlı Rastgele Alanlar ile Varlık İsmi Tanıma isimli çalışmamız hakkında bahsetmek istiyorum. Bu çalışmayı Mustafa Ağrıman ve hocalarımız Pınar Karagöz ve Burcu Yılmaz'la beraber yaptık. Sunumumuzun özeti gösterildiği gibi öncelikle problem tanımı ve motivasyonundan bahsedip literatürdeki ilgili çalışmalar ve literatüre çalışmamızın katkısından bahsedeceğim. Daha sonra kullandığımız veri kümeleri ve yöntemlerden kısaca bahsedip deney sonuçlarımız hakkında çıkarımlarımızdan bahsederek sunumumu noktalayacağım. Varlık ismi tanıma, makine çevirisi, duygu analizi gibi farklı birçok alanda kullanılmaktadır. Ve İngilizce başta olmak üzere birçok dilde bolca çalışma yapılmıştır. Ancak Türkçenin dil yapısının biçimbilimsel olarak karmaşık olması bu problemi Türkçe için zorlaştırmaktadır ve Türkçe için diğer dillere göre daha sınırlı sayıda çalışma bulunmaktadır. Bu çalışmamızda Türkçe haber metinlerinde varlık ismi tanıma için şartlı rastgele alanlar tekniğinin kullanımı gözden geçirilmiştir ve yeni öz niteliklerin model doğruluğuna etki analizi yapılmıştır. Ayrıca literatürdeki çeşitli veri kümeleri kullanılarak deneyler yapılmış ve benzer çalışmalardaki sonuçlar karşılaştırmalı olarak sunulmuştur. Türkçe için varlık ismi tanıma çalışmalarını 5 farklı gruba ayırabiliriz. Bunlar istatistiksel yöntemler, kural tabanlı yöntemler, hibrit yöntemler, makine öğrenmesi ve derin öğrenmesi yöntemleridir. Şartlı rastgele alanlar tekniğini kullanan yöntemlerden bilebildiğimiz kadarıyla en iyi sonucu Şeker ve Eryiğit'in geliştirdiği model elde etmiştir ve %92.34 F1 değerine ulaşılmıştır. Derin öğrenme ile ise Güneş ve Tantu tarafından geliştirilen derin nöral model ile %93.69 F1 değerine ulaşılmıştır. 2018 yılında Google ekibi tarafından geliştirilen dil modeli doğal dil işleme alanında çığır açmıştır. Birçok farklı doğal dil işleme task'ında çok başarılı sonuçlar elde etmiştir BERT modeli. Biz de yine çalışmamızda BERT'ten de başarı elde ettik ve bunlardan da yine ileriki slaytlarda bahsedeceğim.
Çalışmamızın literatür katkısını ise şu şekilde sıralayabiliriz. Şartlı rastgele alanlar kullanan modelimizle sözlüksüz bir model geliştirdik ve kullandığımız diğer modellerin aksine, diğer bu yöntemi kullanan modellerin aksine tek bir biçim bilimsel öz niteliğimiz bulunmaktadır. Ve konumsal öz nitelikler kullandık ve bunlardan da yine ileride bahsedeceğim. Farklı öz niteliklerin varlık ismi tanıma başarısındaki etkisini de yine ölçümledik. Ayrıca Türkçe için BERT'le varlık ismi tanımada ölçümde bulunduk. Yine bunlardan ileride deneyler kısmında bahsedeceğim. Bu çalışmamızda üç farklı literatürde sıkça kullanılan üç farklı veri kümesinden yararlandık. Bunlardan ilki tür ve diğerleri tarafından işaretlenen Türkçe haber kümesidir. Bu haber kümesinde yaklaşık 500 bin kelime bulunmaktadır ve kişi, kurum ve yer isimleri işaretlenmiştir. Daha sonra Şeker ve Eryiğit tür veri kümesini zenginleştirmiştir ve bu işaretlemelere ek olarak para, yüzde, tarih ve saat işaretlemelerinde de bulunmuştur. Ayrıca yine Şeker ve Eryiğit tarafından İTÜ Ağaç Bankası veri kümesi geliştirilmiştir ve bu veri kümesi daha çok sosyal medya ile ilgili içerik içermektedir. Kullandığımız yöntemlerden ilki daha önce de bahsettiğim gibi şartlı rastgele alanlardır. Bu yöntem sıralı verileri işaretlemek için sıkça kullanılan bir olasılıksal modeldir. Biz çalışmamızda Python'ın CRF Suite kütüphanesinden faydalandık. Bu şartlı rastgele alanlar modelimizde. Ve kullandığımız öz nitelikler ise dört farklı kategoriye ayırabiliriz. Bunlardan iki temel öz nitelikler. Burada sözcüğün yüzey formu ve cümlenin başlangıcı ve cümlenin sonunu belirten belirteçler kullandık. İkinci kategorimizde ise konumsal öz nitelikler bulunuyor. Bunlar kelimenin başındaki ilk 4 ve 5 karakter ve kelimenin sonundaki 3, son 3 ve son 4 karakterdir. Bunun önemi de şudur. Örneğin stan söz öbeği ülke isimlerinde sıkça bulunmaktadır. Bulgaristan, Hindistan, Sırbistan gibi. Bunlar bize tabii yer adları hakkında örneğin önemli ipuçları veriyor. Üçüncü kategorisel özelliğimiz ise biçim bilimsel niteliklerdir. Bu daha önce de belirttiğim gibi sadece sözcüğün ögelerinden faydalandık ve bunda Zemberek Java'da açık kaynak kodlu Zemberek kütüphanesini kullandık ve sözcüğün ögelerini çıkarttık, sözcük türlerini.
Yazımsal öznitelikler ise kelimenin büyük harflerden mi oluşup küçük harflerden mi oluştuğunu belirten belirteçler, yüzde ifadelerinin geçip geçmediğine dair, yine saat ifadelerinin geçip geçmediğine ve sayısal ifadelerin geçip geçmediğini belirten belirteçler kullandık. Kullandığımız diğer yöntem ise daha önce de belirttiğim gibi Google'ın geliştirdiği BERT dil modelidir. Bu dil modeli aktarım yoluyla öğrenme ve ince ayarla önceden eğitilmiş olan dil modelini farklı doğal dil işleme tasklarında, örneğin görevinde soru cevaplama veya varlık ismi tanıma gibi farklı görevlerde kullanabiliyoruz. BERT'in eğitimi ise şu şekilde yapılıyor. Öncelikle cümlenin içinde belli kelimeler %15, kelimenin %15'i maskelenerek o kelimeleri tahmin etmeye çalışıyor. Ve Transformer modeli iki yönlü olarak bakıyor bu maskeli kelimenin tahmininde ve ikinci olarak da yani verilen iki cümlenin birbirinin ardından gelip gelmediğini yine tahminlemesi üzerine yapılıyor. Varlık ismi tanıma modelinde ise şu şekilde kullanılıyor. BERT bize token, segment ve pozisyon embedding vektörleri veriyor. Burada çıktığı bu token vektörünün devamına varlık ismi tanıma için ayrı bir sınıflandırma katmanı beslenerek varlık ismi modeli eğitilebiliyor. Biz de modelimizi yine bu şekilde kullandık. Kısaca deneylerden bahsetmek gerekirse ilk deneyimizde Gülşen Şeker ve Eryiğit tarafından zenginleştirilen tür veri setini kullandık. Burada kendi temel öz niteliklerimizin devamına konumsal diğer öz niteliklerimizi ekleyerek modelin başarısını artıp artmadığını gözlemledik. Ve genel olarak baktığımızda kümülatif burada öz nitelik eklediğimizde modelin başarısının hemen hemen bütün işaretlemelerde arttığı gözlem sonucuna vardık. Örneğin kişi işaretlemelerinde sadece temel öz nitelikler kullanıldığında %88.72 başarı elde edilmişken F1 değeri, bütün öz nitelikleri kullandığımızda %94.09 başarı değerine ulaşılmıştır. İkinci deneyimimizde ise orijinal tür veri setini kullanan diğer varlık ismi tanıma çalışmalarıyla kendi modelimizi karşılaştırdık. Burada bizim modelimizin sözlüksüz olduğunu göz önünde bulundurursak sözlüksüz diğer modellere göre daha başarılı olduğumuzu, ancak Şeker ve Eryiğit tarafından geliştirilen şartlı rastgele alanlar tabanlı sözlüklü modelin %91.94 sonucuna ulaştığını da yine belirtmek gerekiyor.
Son olaraksa İTÜ'nün Ağaç Bankası veri setinde modelimizin başarısını yine ilgili veri setini kullanan diğer bir çalışmayla karşılaştırdık. Burada genel olarak baktığımızda kurum işaretlemeleri dışında modelimizin diğer modelle oldukça rekabetçi sonuçlar elde ettiği sonucuna varıyoruz. Ancak kurum adlarında geride kalmamızın nedeni de eğitim setinde kullandığımız tür verisinin 90'lı yıllara ait olması ve bazı 2000'li yıllarda çıkan kurumlar, Facebook, Twitter gibi kurumları sözlüksüz olarak tanımanın gerçekten zor olduğunu fark ettik işaretlemeye baktığımızda. Bu nedenle bu tip hani farklı zaman dilimlerine ait datalarda eğitilip test edildiğinde başarının artması için sözlük kullanımının faydalı olabileceğini düşünüyoruz. Yine ileride de bu modelimize sözlük eklemeyi düşünüyoruz. Ayrıca 10 katlı çapraz doğrulama ile de modelimizin başarısını ölçümledik ve burada şartlı rastgele alanlar kullanan en iyi model, bildiğimiz en iyi model olan Şeker ve Eryigit'in modeliyle kendi modelimizin oldukça yakın sonuçlar elde ettiğini gözlemledik. Son olaraksa BERT dil modelinde yine zenginleştirilmiş tür veri setinde sonuçlar elde ettik ve burada da %87.92 F1 değerine ulaştık. Çalışmamız TÜBİTAK tarafından desteklenmiştir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.